Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Ben Çiçek Elinden doksan üç elli beş Yasemin. Bugün sizlere güzel bir örnek anlatımında bulunacağım. Çok basit, çok kolay. Hiç örgü örmesini bilmiyorum diyen arkadaşlarımızın bile rahatlıkla bakarak yapabileceği bir örgü, bir örnek çalışması yapacağım. Bunu hem çocuklar için hem yetişkinler için kullanabileceğiniz bir örnek. Dediğim gibi çok kolay ilerliyor ve e, sizi hiç sıkmayacak. Çok basit bir yapımı ama gösterişli olduğuna da söyleyebilirim. Bundan e, hatta angora iple etol şal, şal bile örebilirsiniz. Çok güzel olacağına eminim. Şimdi arkadaşlar örneğimiz üç ve üçün katlarından kuruluyor. Artı iki ilmek kenarlara. Ben bir kenar patı olarak bıraktım. Şimdi yirmi bir ilmek örgüm için attım. Ee, sağ ve sol kenarları içinde birer tane ilmek koydum. Onun için yirmi üç ilmekle size örgümü anlatmaya çalışacağım. Burada e, ilk sırayı ben e, lastik çalışması ya da haroşa çalışması yapmadım. Direkt kuracağım. Onun için şöyle ilk sırayı bir sıra ters örüyorum ilmeklerimi attıktan sonra. Bakın. Ördüm. Şimdi örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Yapılan tek işlem şu. Birinci ilmeği örüyorum. Ama soldaki şişimden çıkartmadım, pardon. Soldaki şişimden çıkartmadım. Birinci ilmek ve ikinci ilmeği beraber ördüm. Gene soldaki şişimden ilmeği bırakmadım. bir, iki, üçüncü ilmeği birlikte ördüm. Bakın burada gene üç tane ilmeğimiz oldu. Tek yaptığımız olay bu. Birinci ilmeği ördüm. Şişimden çıkartmadım. bir ile ikiyi tekrar ördüm. Şişimden çıkartmadım. bir, iki, üçü beraber ördüm ve şişimden çıkarttım. Birinci ilmek, bir ile ikinci ilmek, bir, iki, üçüncü ilmek.
Gördüğünüz gibi çok kolay. Bir ilmek ördüm, şişimden çıkartmadım. İkinci kez ördüm, çıkartmadım. bir, iki, üçü tekrar ördüm. Bu kadar kolay ve gösterişli bir örnek. <clears throat> Kenar ilmek. Örgümüzün birinci sırasını tamamladık. Ön yüzden bu şekilde, arka yüzden bu şekilde. Bu arada bakın üçlü demetler halinde duruyor. Eğer böyle bir görüntü elde etmediyseniz yanlış yapmışsınızdır. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada ikinci sıramızdayız. Birinci ilmeğimiz kenar ilmekti. Bütün ilmekleri gördüğümüz gibi ters öreceğiz. İkinci sırada tek yapmamız gereken işlem bu. Ters örgü. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ve kenar ilmeğim bitti. Şimdi örneğimiz ortaya çıktı. İkinci bir sırayı sizinle tekrar kuralım. Kenar ilmeğim. Birinci ilmeğimi ördüm ama şişimden çıkartmadım. İkinci ilmeğimi bir ile ikiyi beraber ördüm. Gene şişimden çıkartmadım. bir, iki, üçü Beraber ördüm ve şişimden çıkarttım. Yapmanız gereken tek şey bu. Ve çok güzel hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bunu gelin yeleklerinin arasında su olarak kullanabilirsiniz, ajur olarak kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza süeter, atkı bere örnekleri olarak kullanabilirsiniz. Her türlü işinize yarayacak bir örnek çalışması bu. Birincini ör, çıkartma, ilmeğini bir ile ikiyi ör, ilmeğini çıkartma, bir, iki, üçü ör, ilmeğini çıkar, kenar ilmeğini ör. Örneğimiz bu kadar basit ama güzel, gösterişli bir örnek. Şimdi örneğimizin ikinci sırası tekrar. Burada yapmamız gereken tek şey ilmeklerimizi ters örgü olarak örmek. Kenar ilmeğimiz bitti. Arka taraftan görünümü bu şekilde, ön taraftan görüntüsü bu şekilde. Ben çok beğendim örneği. Yapılışını da çok beğendim. Çok kolay ve hızlı. Bir kere daha gösteriyorum size ve videomu sonlandırayım.
Evet. Örneğimiz bu kadar. Burada da daha önce anlattığım gibi kenar ilmeğimiz, hepsini ters örgü olarak örelim. Anlatım olarak bu kadar yeterli olur zannediyorum. Ben sizin için bir ön çalışma yapmıştım. Bakın çok güzel duruyor. Arkadan bu şekilde, önden bu şekilde, bir başka bebe ipiyle bu şekilde.
Bu şekilde. Harika bir örnek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalım Çiçek Elinden doksan üç elli beş. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz lütfen yorum yazın. Kendimi geliştirmem için, e, benim kanalımın ilerleyebilmesi için beğeni ve yorumlarınız önemli. İzlenme süresine ihtiyacım var. Desteklerinizi esirgemezseniz memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.